Seçim gecesi bir provokasyon olabilir. Bu provokasyonla kitleler sokağa dökülüp, sokağa döktürülüp, sokakta bir takım istenmeyen olaylarla birlikte bir iç kaosa, bir iç ayaklanmaya doğru birileri götürmeye çalışıyor Türkiye'yi. Aman dikkat diyeyim. Belçika, Almanya, Avrupa'nın bazı yerlerinde, Hollanda gibi ülkelerde, bazı şehirlerde, o ülkelerin şehirlerinde Türklere yönelik bir takım böyle P K K sempatizanlarının yaptığı hani ayaklanmalar var. Gerçekten de çok hayretle izliyorum. Niye hayretle diyorum? Ya bunlar nasıl ülke ki? Bu Almanya'nın, Belçika'nın hiç mi bir güvenlik görevlisi bilmem nesi yok da bunlara bu kadar çok müdahale edemiyor, bu kadar çok serbest bırakıyor? Bu iş çok net bir biçimde şunu söyleyebilirim ki Türklere yönelik orada yapılan, ki oradan aldığım bilgiler de var. Gurbetçi arkadaşlardan aldığım bilgiler de var. Onlar da bunu söylüyor. Orada yaşayan tanıdığımız Türkler de var. Diyor ki yani mesela bir tanesiyle konuşmamızda dedim ya bu Almanya falan neden bunlar hani bu bu kadar çok imkan veriyor? Orada hiç mi bir şey yok ya? Bizim burada öyle bir şey olsa hemen polis çıkar, bilmem ne çıkar, bir sürü şey. Ya bu kadar mı güvenlik zafiyeti var? Hocam diyor normalde yok diyor ama diyor biz de bundan şüpheleniyoruz diyor. Sanki diyor önünü açıyorlar diyor. Yani buradaki P K K sempatizanlarının bu anlamda çok rahat bir şekilde efendim böyle kahveleri bombalama, efendim orada ne bileyim işte ülkü ocaklarını bombalama, Türklerin yaşadığı dernekleri efendim böyle önemli kurumları bombalama, yani şey kundaklama çalışması. Ne demek ya yakma çalışması? Yani Muz Cumhuriyeti mi? Ya çok bak gördük işte Almanya, Belçika, bilmem Hollanda, şu bu ülkelerin şerefini de burada görüyoruz işte ne kadar şerefli olduğunu. Yani bunlar bu. Ama onların iki tane vatandaşının burada burnu kanasa dünyayı ayağa kaldırırlar. Yani kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Bunu net bir şekilde de söyleyelim. Ama tabii bunu Sayın Cumhurbaşkanı da birkaç bununla ilgili konuşma yapmıştı. Sonra Dışişleri devreye girdi. Bir takım yazışmalar, bu anlamda kınayan hususlar söyledi ama bu yetmez. Yani bu yetmez. Bu çok net. Bu planlı, programlı hareket tam da böyle seçime yakın bir şekilde yapılması hiç tesadüf değil. Planlı, programlı yapılıyor. Şimdi, şimdi orada seçime yakın bunlar oluyor. Bak çok çok önemli. Türkiye'de de bak buradan uyarıyorum. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Yani tarihi, tarihe geçsin ya. Bak seçimden bir gün önce inşallah bu video yayınlanacak cumartesi günü. İzleyen arkadaşlar da buradan net söyleyeyim, uyarayım. Onlar da yakınlarını uyarsın, söylesin. Birileri, altını çiziyorum, aldığımız duyumlar var. Duyumlarımız var. Yani diyeceksiniz ki duyumlarınız nereden? Ya bu kaynakları söylemek zorunda değiliz ama Ankara'dan var. Tanıdıklarımız var, bunlardan aldık. Biz sorumlu vatandaşlık ve aynı zamanda bu tarz yayınlar yaptığımız için biz de uyarmak istedik. İki, metafizik istihbarat da bunu doğruluyor. Daha önce çektiğimiz yayınlarda hatırlayın İsmail Hoca ile konuşmuştuk. Bir makas operasyonundan bahsediliyor. Aman dikkat diye. Yani seçim gecesi bir provokasyon olabilir. Bu provokasyonla kitleler sokağa dökülüp, sokağa döktürülüp, sokakta bir takım istenmeyen olaylarla birlikte bir iç kaosa, bir iç ayaklanmaya doğru birileri götürmeye çalışıyor Türkiye'yi. Aman dikkat diyeyim. İçinden geçtiğimiz şu günlerde dünyada her an, her an büyük bir savaşın başlangıcını oluşturacak, nüvesini oluşturacak hususlar baş göstermişken E, o kadar terör faaliyetleri dünyada biliyorsunuz büyük bir istikrarsızlık döneminin içindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti şu seçimleri bakın kim kazanırsa kazansın demokrasi şölenine döndürsün. Herkes gayet güzel gitsin kardeşim oyunu versin. A partisi B partisi hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Kim kazanırsa da tebrik etmeyi de biliriz buradan. Bak söylüyorum. Kazanan kim olursa olsun aslanlar gibi buradan daha önce de hep yaptığımız gibi tebrik ederiz. Sandıktan çıkan eyvallah deriz geçeriz. Hiç önemli değil. Kim olursa olsun. Ama sakın sakın sokağa karşı efendim sokağa çıkalım. İşte şu filanca kazandı. Şurada yok hile oldu. Şimdi zaten <laughs> Mossad böyle çalışıyor. Yani ortaya bir şey atıyor. E, kitleleri manipüle etmek biliyorsunuz böyle oluyor. Ortaya bir şey atılır. Sahte bir bilgi. Bu sahte bilgi önce yayılır sosyal medyada. Sonra sosyal medyada etkili bir takım işte o etki ajanları, bazılarını da biliyoruz aslında kim olduklarını da. O etki ajanların vasıtasıyla bunlar ve o bazı hesaplar bunu yayar. Yaydıktan sonra kitleleri manipüle ederler. Özellikle kitlelerin içinde ayrılıkçı, aşırılıkçı olan kitlelerin içinde bu istihbaratçılar, Mossad yanlısı vesaire bunların adamları olur. Bunlar ilk başlatan kişilerdir. Sorsan der yani böyle şimdi atıyorum bir topluluk var beş yüz kişi. beş yüz kişinin içinde yirmi kişi onların adamıdır. O yirmi kişi, yirmi kişi bütün o kalabalığı yönlendirebilir. İstediği gibi dizayn edebilir. O yirmi kişi gider bir yere saldırır. Ötekiler de saldırır. Ötekilere sorsan niye saldırdın bilmiyorum ki der. Herkes saldırdı, ben de saldırdım. Yani ayrı bir sürü psikolojisi de var. Ona ayrı geçiyorum. Yani ne olursa olsun birileri bizleri e, birlikteliğimizi, beraberliğimizi, şu zamanlarda en çok ihtiyacımız olan bu güç birliğini, iç cepheyi sarsmaya yönelik hamleler yapacak. Bu çok net yapabilir diyelim. Hadi kesin konuşmayalım ama yapabilir. O yüzden çok dikkat edelim. Muhakkak zaten bizim istihbarat teşkilatımız başta olmak üzere gerekli birimlerimiz, emniyet istihbarat, jandarma istihbarat, milli istihbarat teşkilatı bu anlamda zaten hazırlıklarını yapıyor. Özellikle emniyet istihbarat içinde terörle mücadele şube başta olmak üzere. Orada çalışan arkadaşlarımız da var. Bazen konuşuyoruz böyle hani bilgi alma değil de sohbet havasında. Onlar da söylüyor. Sürekli e, bu anlamda yazıların geldiği, işte hazırlıklı olun vesaire, işte ihtiyat kuvvetleri arttırabilir. Bazı yerlerde önlemler alınabilir. Sıkıntılı bazı işte Kadıköy meydanı, e, efendim Taksim meydanı birkaç yerde böyle önlemler alınabilir. Bunlarla alakalı ek önlemler muhakkak var. Bundan hiç şüphem yok. Ama işte bu hain örgütler e, öyle bir şekilde kalabalığın içine sızıyor ki hiç masum, e, saf, e, niye çıktığını bilmeyen adamları bile provoke edip orada efendim istediğini yaptırabiliyor. Yani Gladio da zaten böyle çalışıyor. Gladio'nun çalışma prensipleriyle alakalı e, operasyonlarıyla, psikolojik savaş operasyonlarıyla nasıl kitleleri manipüle ettiğini başka bir videoda detaylı olarak anlatırız. Ama bu video bu anlamda çok çok önemli. Birileri sokakları karıştırmaya çalışıyor. Aman dikkat, aman dikkat. Avrupa'da olanlar daha da ağırı burada yapılmaya çalışılacak. Aman dikkat. Böyle bir plan var. Mossad'ın hatta Ee, sevgili dostlar onu e, sevgili arkadaşlar montajda bulursanız onu verin. Yunan gazetesine çıkmıştı. Ee, daha önce biz de yorumlamıştık herhalde. Mossad'la alakalı işte seçimleri provoke edecek Mossad, bununla alakalı bilgi var diye Yunan gazetesi işini gücünü bırakmış. Yunan gazetesi bizim seçimlere odaklanmış. Yerel seçimler ya. Yerel seçimler arkadaşlar. Altı üstü belediye başkanı seçeceğiz. Yerel seçimlerde Mossad devreye girecek, işte böyle olacak. Yunan basınında manşetler. Yani tamam anladık, bir plan var. Bir plan var, o çok net. E diyeceksiniz ki plan varsa niye açıktan bunu söylüyorlar? Onlar zaten birilerine buradan mesaj da veriyor. Birilerine mesaj da veriyor. Birilerini masada bazı şeylere mahkum etmeye de çalışıyor. Ama biz kesinlikle halk olarak, millet olarak kesinlikle ve kesinlikle bu provokasyonlara gelmeyeceğiz. Gelmemeliyiz. Birlik beraberliğimizi korumalıyız. Olabilir ya, A partisi kazanabilir, B partisi kaybedebilir. B partisi kazanabilir, A partisi kaybedebilir. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Kardeşliğimiz devam etsin. Öyle zor dönemlerden geçiyoruz ki zaten Nisan ayı içinde Irak'la beraber çok e, büyük bir operasyon başlatacağız Irak'ın kuzeyine. Yani o girilemeyen yerlere Sincar, ikinci Kandil deniyor değil mi Sincar'a? Oralara da bayrak dikeceğiz. Ama bunlar olurken içerisinin birlik beraberlik içinde olması lazım. İç cephe sıkıntılı olursa dıştaki operasyon da yara alır. O yüzden bunu yapmaya çalışacaklar. Tam da seçimleri bahane ediyorlar. Seçimleri de bunun malzemesi olacak. Üstüne tam böyle kaymaklı kadayıf yapmaya çalışıyorlar ama uyuyan hücreler uyandırılmaya çalışılıyor. Aman dikkat. Bak çok enteresan. Türkiye'de eylem hazırlığında olan, bak burada notlarımda da var, bazı hücre grupları var. Bu hücre gruplarının bir kısmı Mossad'la bağlantılı olduğu, işte son zamanlarda niye Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet İstihbarat sürekli sürekli IŞİD'e karşı operasyon yapıyordu? IŞİD'e karşı operasyon yapıyor. Hop bir bakıyorsun Mossad'ın adamı çıkmış. Mossad'a operasyon yapıyor. Bakıyorsun tiplere şey Fas, e, efendim Suriye, Filistin, e, Lübnan, Ürdün, hep buralardan adamlar. Kapalı kadınlar, böyle sakallı adamlar. Bu nasıl Mossad ajanı diyorsun? İşte böyle kullanıyor. Böyle kullanıyor. Onlar tam ajan değil. Devşirilmiş. Yani söylediğimiz gibi arkadaşlar bu saha elemanı gibi düşünün hani bunları. O yüzden çok çok önemli. Bu operasyonların artması asla tesadüf değildi. Ve nitekim bakın şunu da söylemekte fayda var. Bir daha tekrarlayalım buradan. Şimdi bazı uyuyan hücrelerden bahsediliyor. O uyuyan hücrelerin yeniden aktive edildiği, o uyuyan hücrelerle birlikte o dediğim gibi provokasyonlar planlandığı da bir gerçek. Hani bizi burada izleyen, bizim amacımız bu zaten. Bak bu yüzden canlı yayından ben gerekli uyarıları yaptım katıldığım programlarda ama Politalk'tan da bu sorumluluğu muhakkak yapmalıyız diye düşünerek bu videoyu çekiyorum. Ee, ne olursa olsun, ne olursa olsun o provokasyon peşinde olan tiplere asla müsamma göstermeyin. Asla müsaade etmeyin. Ee, bu videoyu izleyen belki bir kişi orada vardır. Aklına gelir der ki ya bir dakika Koray Hoca bunu anlatmıştı böyle. Arkadaşlar durun durun sakin olalım, şöyle yapalım böyle yapalım deyip orada böyle bir efendim sağduyulu insan da olsun. Hani amacımız o. Yoksa yani bu video efendim yok şöyle olsun böyle umurumuzda değil. Biz bu video uyarı videosu. Çok dikkatli olmamız lazım. Birileri iç cepheyi çökertmeye çalışıyor.
İç cephe çökerse bu anlamda çok büyük sıkıntılar meydana gelir. Yani dedim, yani bu çok çok önemli. Bakın bir daha hani söyleyelim. Şimdi biz orada e, Irak'la operasyon başlayacak Nisan ayı içerisinde. Irak'la beraber ortak operasyon başlayacak. Mehmetçik oraya gidecek. Çok çok önemli. O Sincar denilen bölgeler, dediğim gibi oraya girilemeyen ikinci Kandil denilen bölgelere biz inşallah orada Türk bayrağını dalgalandıracağız. Oraları tamamen söküp atacağız terör örgütlerinden ama biz bunları yapar, yapacakken birileri de içeride seçimi de bahane ederek bu provokasyonları yaparak iç cephede birliği ve beraberliği bozucu hamleler yapmaya çalışıyor. Buna bir kere kesinlikle müsaade etmeyelim. Birlik beraberliğimizi bozmayalım. Herkes gitsin sandığa. A partisi kazandı, B partisi hiç önemli değil ya. Yani arkadaş ömürlük şey değil ki, beş yıl sonra bir daha seçim olacak. Yani önemli olan e, hani sandıktan kim çıkarsa çıksın. Hepsi o sandığın tecellisi, başımızın üstünde yeri var. Buradan tebrik etmeyi de biliriz kim çıkarsa çıksın. Önemli değil. Ama kesinlikle provokasyona, sokağa, başka yerlerde efendim söylemler, sosyal medya üzerinden kışkırtmalar, onu yapmalar, buna, buna gerek yok. Buna gerek yok. Kazanan düzgün bir şekilde kutlasın. Kaybeden önünü, şapkasını önüne koysun, desin ki niye kaybettim? Demek ki beş yıl sonra şunu yapmam, bunu yapmam lazım desin. Ama bir şekilde bir şekilde ne olursa olsun e, dediğim gibi kardeşçe birbirimizi bu anlamda e, zarar vermeden e, bu şekilde bitirelim. Ben bu kadar çok konuşuyorsam hani demek ki yoğun bir bilgi var ki o yüzden bu kadar uyarılarda bulunuyorum. Seçim akşamı Allah rızası için evinize gidin, evinizden takip edin. Partililer parti binasından neyse artık böyle bir takip edin. Ondan sonra ayrılın gidin yani. Hiç bu işlere gelmeyin. Dikkat edin. Ya Avrupa'daki yaşanan hadiselerin daha ağırını planlayanlar var. Bunu duyuyoruz. Aa, ama buna emniyet istihbaratımız, Milli İstihbarat Teşkilatımız, jandarma mutlaka buna müsamma göstermez. Hatta dediğim gibi bununla ilgili operasyonlar da giderek artar, artacak da. Orada ihtiyat kuvvetleri de olacak. Başka şekilde bazı önemli yerlerde, önemli bazı hususlarda önlemler de alınacak. Ama yine de biz de buradan uyarımızı yapalım. Bu tarihi uyarılarda bulunalım. İnşallah olmaz. Ol, olmadıktan sonra da bir zararı yok zaten. Bunu da bir kez daha temenni olarak da söyleyelim. Uyarı olarak da bir kez daha uyaralım. Yani bu çok çok önemli. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Lütfen bu videoyu paylaşın. Herkese ulaştırın. Hani hiç önemli değil. Yok izlensin, izlen. Böyle bir şey zaten, böyle bir kaygımız yok bizim. Bizim buradaki amacımız, amaçlarımız çok farklı. Biz burada bir nevi hizmet de ediyoruz. Yani söylenmesi gerekenleri de söylüyoruz. Bak böyle bir şey var, dikkatli olun. İzleyen bir sağduyulu vatandaş vardır. O kitlenin içinde olmaz ama içinde olan tanıdığı vardır. Arar der ki ya bak bunlar oyun, yapma. Şöyle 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 bu videoyu gösterir vesaire. Belki adam hani bir şey olur da ya bir dakika biz ne yapıyoruz ya der, bir kendine gelir. Ama dikkat etmemiz lazım. Çok net. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.